Ağustos ayı enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından Eylül ayı kira artış oranı da belli oldu malum. Peki kira sözleşmesi sona eren kiracıların Eylül ayı zammı ne kadar olacak merak ediyoruz. TV100 muhabiri Başak Bilgin bu soruları konuğuna yöneltecek aslında. Başak, seni ve konuğunu dinleyelim. Bize önemli bilgiler aktaracaksın zira.
Evet, enflasyon oranı 12 aylık ortalamaya göre hesaplandı ve %64,91 olarak da kira artış oranı belirlendi. Peki bu durum kiralara nasıl yansıyacak? Tabii ki kiracıların da en çok merak ettiği konularında başında geliyor. Benim de yanımda çok değerli konuğum gayrimenkul uzmanı Evrim Kırmızıtaş var. Ben hemen ona dönüyorum. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Kira artış oranlarına bilhassa kiralarda artış olacak mı, neler söylersiniz?
Şöyle ki biliyorsunuz her ayın başında bugün itibariyle sabah 10'da açıklanan rakamlara göre Eylül ayı kira artış oranı %64,91. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi birçok kiracı eğer Eylül ayında bir artışınız söz konusuysa bu ay itibariyle 10 bin lira kiranız varsa yeni kiranız 16.491 Türk lirası üst limit. Şimdi birçok mal sahibi burada en üst rakamı da isteyebilir veya ikisinin arasında uzlaşma da sağlayabilir. Yani yeni kira rakamını 15 bin lira olarak da belirleyebilir. Birçok mal sahibi ve kiracı arasındaki en büyük sıkıntı buradan doğuyor. %64,91'in tamamını kiracısına uygulamak zorunda değil. Fakat bu üst limit. Yani devlet diyor ki sen bu sınırın üzerine bir kuruş bile çıkamazsın. Biliyorsunuz son 2 yıldır %25 kira zam sınırı vardı ve Ağustos ayı itibariyle artık her ay itibariyle kira artış oranları açıklandı. Ve eğer sizin sözleşmeniz Eylül ayında yenileniyorsa bu oranı açıklayacaksınız ve yeni kiranızı ödemek durumundasınız. Eğer sizin kiranız, kira artışınız ve sözleşme tarihiniz Şubat ayındaysa siz Şubat ayında 2025 yılındaki kira artış oranıyla o zaman belirlenen rakamı uygulamak zorundasınız. Dolayısıyla sadece bu ay itibariyle Eylül ayı itibariyle kira kontratı yenilenen kiracılar için şu anda mevcut artış oranımız %64,91 olarak yenilenmesiyle birlikte mal sahipleri için üst limit belirlendi. Bununla ilgili alt limit ise ikisinin arasında eğer kiracınız düzgün bir şekilde kirasını ödüyorsa ve eski kiracınızsa ve kendisinden memnunsanız illa bu rakamı dayatmak durumunda değilsiniz. Çünkü birçok kişi maalesef bu artışlardan dolayı taşınmak zorunda kalıyor ve mal sahibi istemiş olduğu rakamları bulamayabiliyor. Çünkü en büyük barınma ve problemi şu anda kiralıklarda ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz tayincilerin dönemi, işte evlilikler artı okullar ve bu süreçte çok fazla kiralıklarla ilgili arz talep noktasındaki sıkıntıyı yaşıyoruz. Dolayısıyla siz eğer rakamınızı bu mevcut artış oranında yapıp da fahiş bir rakam isterseniz daha sonra kiracı ben çıkacağım daha uygun bir yer buldum dediğinde o üst limiti bulamadığınızdan dolayı birçok mal sahibi yeni kiracıya verirken aylar boyunca da boş bırakabiliyor. Bundan dolayı mağdur olmaması için mal sahibi ve kiracının uzlaşması bu konuda çok çok değerli.
Peki %25 zam sınırının kaldırılmasının ardından artık her ay mı açıklanacak bu rakamlar? Bununla ilgili neler söylersiniz?
Elbette ki zaten 2 yıl öncesine kadar hem ticari gayrimenkullerde hem de konutlarda açıklanan rakam standarttı. Fakat daha sonrasında devlet 2 yıl öncesinde kira, özellikle konutlardaki artış oranı %25 olarak sabitledi. İş yerini serbest bıraktı. Yani bu açıklanan rakamlar sadece iş yeri için geçerli oluyordu. Fakat şu anki uygulamaya göre yani artık Temmuz ayında o 2 yıllık süreç bitti ve yine konut ve ticari olan artıştaki konutlarda da %25 zam sınırı kalkınca %64.91 konutlarda da uygulanır oldu. Sadece 2 yıl için geçerliydi. Bundan öncesindeki süreçte de dediğiniz gibi zaten her ay açıklanan kira artış oranı iş yerlerinde uygulanıyordu. 2 yıl durdurulmuştu. Tekrar yeniden konutlarda açıklanan bu rakamlar uygulanmaya başladı.
Yani artık hem konutlarda hem de iş yerlerinde bu zam oranlarını biz gözle görüyor olacağız. Peki bir örnek vermek gerekirse vatandaşlarımıza daha iyi anlatabilmek için bir örnek verebilir misiniz?
Tabii ki eğer sizin şu anda eğer bir iş yeriniz varsa ve kiranız da 100 bin liraysa konut ve ticarilerde açıklanan şu anki %65.91'lik rakamla sizin kiranız 165 bin gibi rakama çıkıyor. Ve yine diyorum ki üst limit. Eğer sizin kiranız konutlardan örnek verdik 10 bin lira gibi bir rakamdaysa 16.591 TL gibi yeni kiranız olmuş oluyor. Ve buna göre de eğer yine altını çizerek söylüyorum, kira artışınız yani kira sözleşmeniz eğer Kasım ayındaysa Eylül ayı artış yapmıyorsunuz. Eğer sizin kira sözleşmeniz Ocak ayındaysa şu anda artış yapılmayacak. Birçok kişinin kafası bu noktada karışıyor. Ve mal sahipleri de diyor ki hayır, şu an kira artış oranı belli oldu ve sen bu rakamı arttıracaksın. Hayır, kira kontratınız her sene yenilenir. Ve sizin o senelik imza atmış olduğunuz protokolünüzü yapmış olduğunuz döneme geldiğinde ancak size mal sahibi üst limiti açıklayabilir ve bunun üzerine bir kuruş bile çıkamaz. Biliyorsunuz en büyük problem %25 kira zam sınırları olduğunda maalesef ki mal sahibi ve kiracı arasındaki uyuşmazlık ve maalesef ki mal sahibinin iki katı para istemesiydi. Ve bununla ilgili mahkemeler çok fazla oldu. Arabuluculuk sistemleri gelmiş oldu ve birçok mal sahibi maalesef doğalgazı kesti, elektriği kesti, suyu kesti, ben kiracımı çıkarmak istiyorum dedi. Şimdi enflasyon oranı açıklanmasıyla beraber bu süreç tamamıyla durmuş oldu. Çünkü mal sahipleri istemiş olduğu oranı şu anda yakalamış oldular.
Yani fahiş bir şekilde artık kiralarda bir artış biz göremeyeceğiz, değil mi? Doğru mu anlıyorum?
Şu anda devletin bu yapmış olduğu yaptırımı, yani açıklanan bu rakamın üzerine çıktığı takdirde kiracı diyebilir ki hayır, siz bana bu uygulamayı yapamazsanız devletin açıklamış olduğu veriler var. Bu kira artışı oranının üzerine ben 1 TL bile çıkmıyorum. Rakamı düzgün bir şekilde ödeyeceğim.
Düşünün ki %65 demedi de ben iki katı istiyorum dedi. 10 bin lira olan kiranızı 20 bin lira olarak istedi ve size bir dayatma yaptı. Bununla ilgili eğer siz 20 bin lira ödediniz düşünelim ve evde oturmak durumundasınız ve mobbing uyguluyorsunuz. Bu sefer devlet şöyle diyor ve bununla ilgili emsal teşkil eden mahkemeler söz konusu. 65.93'ün üzerine çıktığı için geriye kalan 3500 liranın 12 ay ödediyse 3500 çarpı 12 artı faiz ile beraber mal sahibinden devlet bu parayı alıyor. Dolayısıyla kiracılar lütfen bu konuda mağdur olmayın, sesinizi de çıkarın. Herhangi bir şekilde hakkınızı kimseye yedirtmeyin. 65.91 üzerine bir kuruş mal sahibi çıkamaz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza değerli katkılarınız için. Evet, yanımızda gayrimenkul uzmanı Evrim Kırmızıtaş vardı ve konunun detaylarını ondan aldık diyelim ve sözü bulunduğumuz noktadan stüdyoya bırakalım.